Bırak beni seni vahşi yaratık. Vader. Aramız bozulmadı, küs değiliz değil mi? Oh Vader!
Hmm. Dinlen huzur içinde.
Bu ne?
Hayır, öldün sen.
Yoda, seni buruşuk sünger. Tipin kaymış.
Öldüm ben. Tamam mı?
Biliyorum.
Senin de ölü olmanı isterim benim gibi.
Ben ölemem Yoda.
Peki ama neden?
Yaklaş bakayım. Ölüm Jedi'ların uydurduğu bir saçmalık Yoda.
Ne?
Nasıl yazılır bilmiyorum bile.
Öyle.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Dalga geçiyorum yalnızca. Burada biraz uzanmama izin ver. Gücü kullanarak kırık bedenimi iyileştireceğim.
Zaman alacak gibi biraz. Hmm?
Sus bakayım. Oo! Vay! Bu bayağı bir zaman aldı be. <coughs> Taht benim küçük bedenim için oldukça uygun. Küçük bir şey, şekerleme yapayım hemen. Olamaz.